Doğuştandır gözde sürme, nurdandır bölünmez gölge. Doğuştandır gözde sürme, nurdandır bölünmez gölge. Yeşil kubbe güzel türbe, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Yeşil kabbe güzel türbe, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Tek başına oldu ümmet, yaptıkları bize sünnet. Tek başına oldu ümmet, yaptıkları bize sünnet. Hak katında büyük ümmet, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Hak katında büyük ümmet, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Hak için eyledi kıyam, Muhammed'e 100.000 selam. Hak için eyledi kıyam, Muhammed'e 100.000 selam. Cennet köşkü yüce makam, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Cennet köşkü yüce mekan, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in. Hak için eyledi kıyam, Muhammed'e 100.000 selam. Hak için eyledi kıyam, Muhammed'e 100.000 selam. Cennet köşkü yüce makam, Muhammed'in, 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 Muhammed'in gül kokusu Can Ahmet'in.
Cennet köşkü yüce makam Muhammed'in, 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 Muhammed'in. Gül kokusu Can Ahmet'in.